Komşu. Komşu ne yapıyorsun komşu? Ne yapıyorsun lan? Komşu ne yapıyorsun komşu? Ha komşu. Sen sen. Gel lan buraya. Bak. Kim o duman? Hangi duman? Kim o duman? Kim oğlum o? Kim o duman? Çık sık sık sık. Kim o duman? Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. <laughs> Seni koca lan. Lan. Seni koca, seni koca. Seni koca. Seni koca. Seni koca. O koca. Koca koca. La oğlum dur oğlum dur duman. Allah canını al. Gel buraya çabuk duman. Duman çabuk buraya gel. Sil. Ayaklarını, ayaklarını sil. Hani oğlum? Nereye oğlum? Kim o duman? Hani duman? Kıs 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 kıs.